Siz keyfinizdesiniz. Siz şu anda beni dinlerken bile yarınki program arada düşüyorsunuz. Hoca da biraz uzattı diyorsunuz. Veyahut işte evde ne vardı acaba? Siz kendinizden değilsiniz. Haramlar bizi sarhoş etmiş. Ama yakındır bu huzurumuz kaçar. Korkarım. Yakındır Allah'ın azabı gelir. Neden? Hocamızın dediği bu sessizlikten, bu sahiplenmemekten, bazı ı nasihatı reddiyeyi terk etmekten benim işim mi dersen? Zaten işi olan hocaların çoğu terk etti bu işi. İşi olan hocaların çoğu terk etti. Onu konuşmuyoruz. Ama sizin de işiniz var. Tebliğ araçlarını kullanabilirsin. Aklında kalmasına gerek kalmıyor. Yazmakla baş edemezsin. Benim bu konuştuğumu nasıl yetiştireceksin? Eskiden hep böyle bazen şeyleri, hanım kardeşler yaza yaza. 10 cilt, 20 cilt sohbetler çıkarttılar. E nasıl yapacaksın sen bu işi? Ama ne çıktı? Kayıt çıktı, kuyut çıktı, internet çıktı. Dakikada istediğin yere dünyanın fizana gidiyor ve o kişi de dinliyor. Allah Allah neler oluyormuş ya benim O da uyanıyor, o da birini uyandırıyor. Peki biz bu işi değiştirmek için ne yapıyoruz? Herkes kendi gücüne baksın. Ben gücüm nispetinde bu haramların engellenmesi için ne yapıyorum? E hiç şey ne yapmıyorsun? Çok yakın ola Allah onların toptanını günah yapan yapmayan fark etmez. Hacı hoca fark etmez. Ne me lazım yaptığı için hepsini bir azapla tamim edecek. Belayı teşbil edecek. Toptanını helak edecek. Bu say hadis. Yuşikü Arapça bilenler biliyor. Ya bu demek. Yak yakın olur. Ben de diyorum yakın diyorum. Adam da bana diyor ki rüyada mı gördün kaç ay sonra deprem olacak Ya kardeşim benim salçı muamelesi niye yapıyorsun bana ya? Ben ayet adı sokuyorum sana ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yere düşer mi? Bu iş böyle. Ondan sonra bu Şahit radıyallahu anh talibatı hadis-i şerif. Men hamile min min kavmi lûf inne mâ kâni selâfe var Ve ne gibi en lâfûn el-vâin. Biz lûf kavmi lûf kavmi lûf kavmi zannediyoruz ki yüz binlerce bayağı da bir nüfusları vardı. Beş vilayet efendi Hazretleri öyle derdi ben önce bir yatta beş vilayet. Şimdi bu beş vilayet bayağı da bir nüfus o bana göre zaten Mezopotamya'da bu tarafta nüfus o zaman Avrupa, Amerika bilmem neler keşfedildi. Tabii ki yoğun nüfus vardı. Şimdi bu hadis-i şerife göre İbn-i Asakir de ediyor, bu Rusyut-i Ben şok oldum bu hadisi, böyle düşünmüyordum ben. Lut kavminin hemen hemen ekseriyeti Lut Aleyhisselam'a inanan 5, 10, 20, 80 kişi hariç hepsi eşcinseldi zannediyordu. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Lut kavminin amelini yapan kişi 30 küsur idi. 5 vilayette. Eş cinser kaç kişiymiş? 30 küsur. Leyeb lumu 40. 40'a ulaşmaz. Bak 40'a ulaşmaz Ama Allah ne yaptı? Felekehumu cemia. Toptanını birden 5 vilayeti kaldırdı. Cebrail Aleyhisselam kana suya kadar kanadını soktu yeri.